Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. E, sosyete simidi yapacağım. E, lezzetiyle, görseliyle tel tel ayrılan nefis bir tarif. Yapması çok kolay, herkesin yapabileceği kısa süre içerisinde yapıp hazırlayacağınız bir simit tarifi. Öncelikle hamurumuzun ön mayasını hazırlayarak başlayalım. Yarım paket yaş maya kullandım. E, İsterseniz bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Üzerine bir bardak ılık su ekleyelim. E, suyumuz bir tık daha ılıktan bir tık daha sıcak olabilir. O zaman e, çok daha kolay hamurumuz mayalanmış olur. E, bir yemek kaşığı şeker ekledim. Mayamız eriyene kadar birazcık karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı un ekleyelim. Bu şekilde hazırladığınız zaman çok daha çabuk hamurunuz mayalanmış olacak ve çok kaliteli bir hamur elde etmiş olacaksınız. Üzerine bir bardak unumuzu da ekleyelim. Pürüzsüz bir hal alana kadar çok iyi bir şekilde karıştıralım. Boza kıvamında pürüzsüz bir hal alana kadar karıştıralım. Daha sonra üzerine bir kapak yardımıyla kapatalım. on dakika bekletelim. Bu işlemi mutlaka yapalım arkadaşlar. on dakika beklettim. on dakika sonrasında nasıl bir hal aldığını göstermek istiyorum. Boza kıvamında olan hamurumuz bayağı bir yoğun hal almış, köpük köpük olmuş. Bu şekilde olduktan sonra diğer malzemelerimizi de ekleyip hamurumuzu yoğurabiliriz artık. Sütümüzün ve suyumuzun özellikle ılık olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Hamurumuzun daha çabuk, daha hızlı mayalanması için mutlaka ılık olmalı. Bir su bardağı ılık süt ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Oda sıcaklığında tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Benimki biraz bahçe sıcaklığında oldu. Bayağı bir eridi beklerken. Bunun tamamını bir defada dökmeyelim. Kontrollü olarak dökelim. Yumuşak, elimize yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Toplam un miktarı beş su bardağı kullandım. Ama un kalitesinden değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü olarak yavaş yavaş dökelim unumuzu.
Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve son kalan bir bardak unumuzu da ekleyelim. Biraz kaşıkla karıştırdıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu güzelce üç dört dakika pürüzsüz bir hal alana kadar yoğuralım arkadaşlar. Hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel bir hamur elde etmiş oluruz. Pürüzsüz, ele yapışmayan gerçekten nefis bir hamur oldu arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık yoğurmamız gerekiyor bu hale alması için. Hamurun bu kıvamda olmasına dikkat edelim lütfen. Yumuşak bir hamur olsun. Üzerini kapatıp mayalanması için beklemeye bırakalım. yirmi beş dakika sonra hamurum mayalandı arkadaşlar. Tam yirmi beş dakika beklettim. Ön maya hazırladığımız için de daha güzel ve daha çabuk mayalandı. Artı bahçe de sıcak olduğu için daha hızlı bir mayalanma oldu. İnanılmaz güzel bir hamur. Şöyle göstermek istiyorum. Elinizi bastırdığınızda bile elinize yapışmayan nefis bir hamur. Şöyle hızlıca hemen biraz toparlayıp hamurumuzun mayasını alalım. Maya kokusu da gitmiş olsun. Hamurumuzu bu şekilde biraz toparlayalım. Daha sonra bezeleri ayıralım. Hazırladığımız hamuru on bir eşit parçaya ayırdım. on bir tane beze yaptım hamurumuzdan. Hazırladığımız her bezeyi elimizle ince uzun şerit halinde inceltelim. Ortadan başlayıp uçlara doğru yavaş yavaş inceltip ortadan ikiye katlayıp büküp kenarını birleştirip tepsiye yerleştirelim. Şöyle orta yerden başlatıp başlayıp kenarlara doğru incelterek yapalım arkadaşlar. Bu şekilde çok daha kolay oluyor. Daha sonra şöyle birazcık uç kısımlarından büküp iki kat yapıp tekrar büküp uç kısmını birleştirip tepsimize yerleştirelim.
Tamamını aynı şekilde hazırlayalım. Hazırladığımız hamur ölçüsünden tam iki tepsi e, simit çıkıyor. E, fazla olan simitlerinizi fırından çıktıktan sonra biraz soğutup e, buzdolabı poşetlerine koyup difrize kaldırabilirsiniz. Daha sonra sabah kahvaltılarında e, çıkartıp mikrodalgada biraz ısıttığınız zaman taptaze yeni fırından çıkmış gibi e, aynı şekilde kahvaltılarınızda, çocukların okul beslenmelerinde kendi yaptığınız mis gibi simitler olacak. Şöyle bir taneyi de ağır çekimde göstermek istiyorum. Ee, güzelce elimizle inceltip ortadan başlayıp kenarlara doğru e, bastırarak inceltelim. Ee, daha sonra bir tarafından tutup elimizle güzelce kendimize doğru bükelim. Bu bükme işlemini mutlaka yapalım. Ee, tel tel olmasını sağlayan bu bükme işlemi arkadaşlar. Ee, bu şekilde yaptıktan sonra uçlarını birleştirip simit şeklini verip uçlarını birleştirelim. Simitlerimizin tamamını yapıp hazırladıktan sonra birazcık şöyle elimizle ortasından genişletip tepsimize tekrardan yerleştirelim. Daha sonra üzerlerini örtüp tepsi mayası için biraz bekletelim. Bir on beş yirmi dakika bekletelim. İkinci tepsimizi de aynı şekilde hazırlayalım. Hazırladığımız simitlerin üzerini bir mutfak beziyle örtelim. E, tepsi mayası için bekletelim. Simitlerimiz beklerken biz de bu arada üzerine süreceğimiz e, pekmezi ve susamı hazırlayalım. Çukur bir tabak içerisine çeyrek çay bardağı üzüm pekmezi, yarım çay bardağı da su ekleyelim, güzelce karıştıralım. Başka bir tabak içerisine daha önceden kavurup hazırladığım susamlarım vardı. Birazcık da ondan koyalım ayrı bir tabak içerisinde. Daha sonra ilk yaptığımız, hazırladığımız tepsiyi alalım ve üzerine susam ve pekmez sürelim. Ben fırça yardımıyla sürdüm. Eğer isterseniz geniş bir tabak içerisine pekmezleri koyup simitlerin tamamını içerisine bandırıp sonra susama bandırabilirsiniz. Bir kat fırçayla pekmez sürdüm. Üzerine susam ekledim. Tekrar susamların üzerine fırçayla pekmez sürdüm. Bir kat daha üzerine elimle susam gezdirdim. Siz isterseniz simitleri önce pekmeze sonra susama batırıp bu şekilde de hazırlayabilirsiniz.
İlk tepsimizi fırına verdim. Şimdi ikinci tepsimiz daha fazla beklediği için e, bayağı bir kabardılar. E, aynı şekilde üzerine pekmezimizi fırçayla sürelim. Daha sonra bolca üzerine susam serpiştirelim. E, bunu da beyaz susamla yapacağım. E, iki farklı susam kullandım. E, farklılık olsun. Bu şekilde susamları döktükten sonra üzerine tekrar fırçayla pekmez sürdüm. E, pekmezlerin üzerine bir kat daha susam gezdireceğim. İki kat pekmez, iki kat susam sürmüş oldum. Simitlerimiz de hazır. Ee, ilk tepsimiz pişti. Onu hemen çıkartalım. İkinci tepsimizi pişmeye bırakalım. Simitlerimizi yüz seksen derecede alt üst ayarda üzeri kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Bu arada fırın çekimi yaptım. Hızlı çekim yaptım. Onu da görmenizi istiyorum. Gerçekten kabarmalara doyamadı. Simitlerimiz de pişti arkadaşlar. Gerçekten nefis oldular. Çok güzel görünüyorlar. Çıtır çıtır mis gibi kokuyor. Soğuması için biraz bekletelim. Simitlerimiz de soğudu. Biraz dinlendi. Simitlerimizin tamamını servis için hazırlayalım. Gerçekten güzel bir simit. E, tavsiye ederim arkadaşlar. E, hafif, çok hafif, o kadar güzel ki yani e, en sevdiğim şey böyle elinize aldığınız zaman e, külçe gibi olmaması. Pişmaniye gibi içi tel tel ayrılan nefis bir sosyete simidi yaptık arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.